Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yine muhteşem, yine en etkili dualardan bir tanesini daha sesli dualar farkıyla siz kıymetli kardeşlerim için yayınlıyorum. İsteklerin, dileklerin gerçekleşmesi, belaların def edilmesi için dua arkadaşlar. İsmi şerifimiz El-Vekil. Bu zikri arkadaşlar altmış altı defa Ya Vekil Celle Celaluhu şeklinde okunursa istekler Allah'ın izniyle gerçekleşir, belalar def edilir. Bu ismin zikri boyun eğdirmeye elverişli bir isimdir arkadaşlar. Her ne niyet ve dilek için okunursa istenilen sonuç elde edilir. Gelelim El-Vekil esmasının anlamına. Kullarını her an gözeten, onları belalardan ve sıkıntılardan uzak tutup hayra yönelten anlamına gelmekte. Ayrıca tevekkül etmek, birini vekil atamak demektir. Mümin kullar yaptıkları her işte Allah'a vekil tutar. Çünkü her iş sadece Allah isterse ve izin verirse hayırla sonuçlanır dostlar. Biz de gün içerisinde altmış altı defa Ya Vekil Celle Celaluhu okuyalım. İsteklerimizi, dileklerimizi Yüce Rabbimize iletelim inşallah. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını siz değerli kardeşlerime nasip eylesin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.